Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, yeni sezon başladı ve yeni sezonun başlamasıyla birlikte ilk topluluk etkinliğimiz de geldi arkadaşlar. The End of Clash, yani Clash'ın sonu arkadaşlar diye böyle bir topluluk etkinliğimiz var. Bu topluluk etkinliğinde diyor ki kardeşim, diyor ki burada meteor yakalayıcı, yani bir gözlem evi var arkadaşlar. Bunu inşa etmeye çalışıyoruz. Bunu da nasıl inşa edeceğiz? Topluluk etkinliğindeki yaptığımız yükseltmelerle, yani bizlerin yükseltme yapmasına E, yükseltme yapmamız gerekiyor ve bu yükseltme arkadaşlar yaklaşık e, on beş gün dokuz saat sürecek. Burada meteorlar gelecek ve bu meteorları kaldırarak cevher elde edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu ilk bilgiyi verdiysek şöyle biz de bu etkinlikten ufak ufak yararlanmak istiyorum. Şimdi bizim hiper şarjlarımız kalmıştı. Hiper şarjlar, hiper şarjlar etkilenmiyor mu? Saçmalık. Şu an ben fark ettim. Abi ne alaka? Bana herkese geldi de HammerJam bana gelmedi mi? Bir an köyüme bir bakabilir miyim? Ona göre altın bilet etkinleştirecektim. Bu arada yeni sezonda altın bilet alarak giriyorsanız dostlarım, bu arada dünya şampiyonasından gelen madalyalarımızı görüyorsunuz. Bir günde yedi yüz sekiz yüz puan kadar kasabiliriz. Gelsin cevherlerimiz, çok güzel. Hep böyle cevherlerimiz geldi. Ee, yarın da yani pazar günü arkadaşlar son final maçımız olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, eğer gelmediyseniz gelin sizler de. Şuradaki şeye geçelim. Hemen klan oyunlarımız da var. İki günün içerisinde onları toparlayacağız. Buradan mesela HammerJam yükseltmelerini bir bakalım abicim, ne yükseltebiliriz? Ne alaka? Bana niye HammerJam gelmemiş? Duvarlarım tek mi gelmiş? Saçmalığa bak. Mesela Monolith'te hem süre kısaltmış arkadaşlar. Monolith'te ben bu bizim demo hesap. Hem Monolith'te maliyet düşüşü var, hem süre düşüşü var. Tamam, burada da var mesela, örnek veriyorum. Şunlarını yükseltsek. Burada da var ama benim hesapta niye gözükmüyor? Mesela ne yükseltebiliriz? Heh, tamam varmış. Okey. Panik yaptım bir an. Mesela Okçu Kulesi on iki saat, normalde bir gündü ama tabii ne yapacağız? Altın bilet etkinleştireceğim. Sizler de yine içerik üretici kodunu yazıp altın bileti etkinleştirebilirsiniz arkadaşlar. Etkinleştirmeden önce içerik üretici kodunu yazmayı unutmayın. Şöyle hesabıma bağışımı yaptım altın bilet, çünkü almıştım zaten bayağı. Şöyle hemen tekrardan yan hesabıma giriyorum. Buradan bir yükseltmelerimi bir bağışlamak istiyorum, başla, başlatmak istiyorum. Şöyle direkt altın bileti etkinleştir diyeceğim. Şöyle hesabımdan altın bilet etkinleştirildi, gayet güzel. Yüzdelerimizi en azından alalım. Yüzde onlarla bir açılış yaparsak bizim için çok daha iyi olacak. Burada bir sürü görevler var. Ee, ben onları yapmak için şimdi uğraşmayacağım en azından arkadaşlar. Şöyle ödüllerimizin yüzde onu beni tatmin edecektir. Bu arada bu arka plan da geldi. Yıkık e, krallık arka planı yaklaşık yüz kırk T L fiyatı varmış. Hmm. Abi çekici vakti paketini mi alsam bilemedim ama ne veriyor? beş inşaatçı iksiri, üç inşaatçı iksiri, iki inşaatçı iksiri. Bence en mantıklısı şunu almak ya da bunu almak. Bu, bu biraz daha okey yani. Olur da paket falan alacaksanız yine tabii burada yazabilirsiniz. Şimdi abicim ya bilmiyorum, en mantıklısı ya bu geldi ya bu geldi. Burada da var birkaç paket.
Yani bir de bu var, elli dokuza alınabilir ucuza. Çünkü inşaatçı iksiri var içinde arkadaşlar, o yüzden. üç saate bu da bitiyor. Ben bunu direkt bitireceğim elmasla. Tekrardan şöyle buzul morsulu basıyorum abicim. Buzul morsul üç gün süresi var. Hatta ben bunu bir düşüreyim bir saat daha. Gayet güzel. Laboratuvara giriyorum. Laboratuvarda herhangi bir yükseltmem kalmamış. O yüzden şöyle tekrar buraya geliyorum. Burada ne vardı? En yüksek yaylı tuzaklar. Şöyle yukarı doğru gireceğim. Güdümlü hava mayını var. Abi ben buradan dört günlüğüne bunu basıyorum. Ardından tekrar geliyorum. Okçu kulesi bunu basıyorum. Geliyorum bir tane daha basacağım ve diğer inşaatçıyı boşa çıkartacağım. Dev bomba basıyorum abicim. Gayet güzel. Şunları toparladım. Bunları toparladım. Üstüne başka alabileceğim bir şey var mı yoksa ben duvar basmaya devam aga. Bu şöyle toplu bir şekilde on sekiz, yirmi bir, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz altı yaklaşık on adet arkadaşlar böyle basabiliyorum. Güzel. En azından tüm iksirlerimi harcamış oldum. Tekrar bunlara basacağım, sesim gidiyor. yirmi bir tane de buradan bastık. Gayet güzel. Az bence duvar basılmadı. Şöyle şuraları toparlayalım. Hmm, inşaatçı çekicim var. Ne yapıyoruz abi? Güdümlü mayını harcıyorum. En mantıklısı o çünkü. Buradan çekici alıyorum abi. Rüne ihtiyacım yok. Ee, iksir harcayacağım galiba, öyle gözüküyor. bir, iki. Şimdi iki tane aldım buradan. Kürek harcayacağım. Kürek harcayabilirim diye düşünüyorum. Neyi kaldırsam abi küreklerden? Etrafı sağa sol temizlemek bence mantıklı olacaktır. Bir hepsini kaldır. Abo, neye kaldıracağım, neye kaldırmayacağım. Bu ne öyle? Savaş alanı, yemin ediyorum. Merkezi bir toparlayabilir miyim abi? Merkezi şöyle bir toparlayabilir miyim? Mesela bunları kaldırsam mı? bir, iki, üç, dört. Mesela köşelerde de var. O zaman şunları kaldırayım. Bu toptan hiç yok. Mesela bu topa kürek harcayabilirim. Ee, köşede var mı? Buna da bir kürek harcayayım. Kürek harca. Ee, bunu kaldır. Kaldır. Bunu da kaldıracağım. Şu etrafı bir toparlamak istiyorum. Kürek harca. Kürek harca. Mecbur kürek harcayacağım bunlara. Tamam. Etrafı en azından şöyle hepsini toplam kaldırdım. Biraz ortalığı boşalttık abicim. Kürekleri harcayacağım. Elması çevirmeyeceğim kürekleri. Tekrar bir tane daha geldi. Laboratuvar iksirini alamıyorum. İstesem de alamayacağım. O yüzden direkt yüzük alıyorum. Hammerjam'dan sonra kullanırım. Buradan altını alacağım. Ee, bir de iksir alacağım. Birer duvarda birer duvardır abicim. Ödüllerimi toparla diyorum. Ödüllerim hızlı bir şekilde gelmiş olacak. Şurada birazcık ganimetim vardı. Hemen onları da bastım. Şimdi bir tane daha bir şey yükseltebiliriz. Mesela bomba basılabilir. Bombaya bastım abicim. Mükemmel. İksirle de tekrar duvar basmaya devam edeceğim bu hesapta. Şöyle yedi nokta iki milyonda bunu bastık. Yükseltmelerimizin bir kısmı tamamlandı. Bir savaş kitabım var. Alamıyorum. İstesem de alamıyorum abicim. Bunlar kalacak bu şekilde. Şimdilik kalsın. Köy binası on sekiz gelince kullanırız. Harcarız abicim. Başka bir şey var mı? Ya şunu harcayasım var biliyor musunuz? Ama buzul morsu zaten bir, bir kere basmışım.
Bir kere daha bassam üç gün on iki saatten iki tane bastım ya. Bir gün on iki saate düşecek. Ya bence bir gün basmaya gerek yok ya kitabı. Kitabı bence buzul morsul değil de kalsın o kitap. Laboratuvarda şeyde kahramanların yeni seviyesinde kullanırız. Daha mantıklı olur. Hmm, burayı ben almamışım. Niye? Çünkü toparlamamışım. Şunları bir toparla. Cevherlerimi de alayım. Şunları da al abicim. Toparla toparla toparla. Bunlar zaten ekstra geldi arkadaşlar. Klan Kalesi pastası kalsın. Onu otomatik toplayacak en son kendisi. Bunları alıyorum. Tamamdır. Şöyle meteor asasını da aldım. Cebimde kalsın en azından. Hatta şuradan tekrardan e, yıldız cevher alacağım şöyle. Bitti. Bu kadar. Başka da bir şey yapamıyorum. Bayağı biriktirdim bu hesapta da. Çünkü etkinlikten bayağı geldi çünkü. Dünya Şampiyonası etkinliğinden bahsediyorum. Aynen yedi yüz on yedi tane var yıldızım. Baksana mükemmel ya. Bir şeyler yükseltmek gerekiyor bence. Ne yapılır bilmiyorum. Bence asayı bassam ekstra hasar verecek asa. Şey ne asası ya. Roket mızrağı. Bunu da fullleyebilirim gerçi. Bakacağım duruma göre. Çünkü hepsi çok sınırda. Belki yeni ekipman gelir. Onu harcarız. Bakarız yani, bilemedim. Zaten on saat sonra yine iki inşaatçım boşa çıkacak. Seni de okçu kulesine mi vereyim? on saat var. Dev bombayı yapıştıracağım. Dev bomba aradan çıksın. Güzel, bu hesapla da işim bitti. Burada arkadaşlar amacımız ne yapacağız? Biliyor musunuz? Yükseltme. Başka da bir şey yok. Yükseltme yapacaksınız. Topluluk, topluluk etkinliği olduğu için bunlar en sonunda birikecek. Sandık gelecek. Bilmem ne gelecek. Kas, e, klan kalesi pastası bir. iki tane mi? üç. üç tane koymuşlar. Fazla koymuşlar. Sandıklardan da beş, yedi, dokuz, on bir, on bir, on iki, on üç tane sandık koymuşlar. Cimrisel yine iş başında arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle bu iki hesabıma da altın bilet çekmeyi düşünüyorum. on yedi gün bence hiç az değil Hammer Jam için arkadaşlar. Buradan da bir şeyler gelmiş. Sezon buna da bir altın bilet bağışlaması yapabilir miyim? Çok daha iyi olacak benim için. Şöyle ana hesabıma giriyorum. Şuradan hızlı bir şekilde tekrardan aç diyeceğim. Oyunlarım. Şuradan e, etkinleştir, bir tane de ben etkinleştireceğim. Şuradan kendi hesabım için. Güzel etkinleştirdim. Tekrardan bir tane de yan hesabıma atayım. dört tane kaldı lan. Bir bilet şöyle bağışladım. Güzel. Bir tane daha bağışlayacağım lan, dur. Bir tane daha bağışlayacağım. Şuradan hangi hesabıma gelsin? Son iki tane kaldı zaten. Ee, tıt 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 tıt. Şöyle bakıyorum. Nerede abicim o hesap? Bu Şimşek hesabı değil. Atatürk değil. Başka hangi hesabım vardı? Bir tane daha olması lazım. Hmm, şu hesabımı bulamadım ya bir türlü. Bu hesabımı bulamadım. Şuradan da biraz ganimet vardı. Önemli değil. Bu hesabımı bulamadım bir türlü. Bunu da bulsaydım çok iyi olacaktı. Yani Anka hesabı burada. Anka'ymış hesabın adı. Tamam, tekrar gir. Heh, buldum sonunda. Şöyle bağışımı yaptım. Onlara zaten altın bir kontrol edeyim de bu hesaptan emin olamadığım için. Aynen gelmiş. Bunları kabul ettim. Tekrar geliyorum buradan Trace hesabına. Buradan da sezonun şöyle altın biletlerini aktif edeceğim dostlar.
Şöyle şunu gönder. Burada mesela altın bilet aktif etmeden önce yine buraya yazalım. Şöyle bir şey yapacağım. Görevleri bitirmek istiyorum. Görevleri bitirip o şekilde ilerleyeceğim. Mesela burada en azından mesela biraz elmas verebilirim diye düşünüyorum. E, ejder saldırısı yap diyor. Bağış yap diyor mesela. Bağış yapabiliriz şuradan biraz en azından. Bu arada laboratuvarda girebilir miyim? Laboratuvarda e, fırını kesinlikle basacağım. Fırın yükselsin abi. Şuradan hemen bunu da verelim. Üstüne bir de hızlandırmamızı iki, üç, dört, dört. Başka bir tane daha ekstra bir şeye basabilir miyim mesela? Örnek veriyorum. İksirle bunu bassam yüz seksen, bunu bassam yüz doksan, üç yüz, yüz on. Ucuz bir şey istiyorum abicim. Bunu bassam mesela düşük, tamam. Başka var mı? Bunu bassam iki yüz seksen, çok pahalı. Hmm, sanki bir druid ya da bir atıcı patlar gibi. Yok, atıcı pat, bize patlatır. Golem olabilirmiş ya. Golem iki günmüş. Mesela ver abicim yüz on elmas, önemli değil. İkisi aynı anda aradan çıksın. Ee, kaç saatlik hızlandırma bastım? dört saatlik. Büyük ihtimal golem önceden bitecek arkadaşlar. Yaklaşık olarak da e, altı yedi ya üç gün üç gün süresi kalacak fırının. Fırını da aradan çıkartacağım ama bu duvarları da fullleyeceğim bu hesapta. Hepsini basacağım en azından. Ayrıca neler yükseltebilirim ona bir bakmak istiyorum. Mesela iksir deposu o bir hafta basılır mı? Basılmaz aga ya. Basılmaz aga. Hmm, cehennem topu var. Belki belki köy binası on sekiz gelirse iptal olur süre. O yüzden <laughs> basmayacağım. X ayı yapıştır abi. X ayını bastım. Başka ne basabilirim? Hiçbir şey. Ganimetim bitti. <laughs> Var mı ürünüm? Varmış ürün. Kullan abi buradan. İksirle bir şeyler bastırtır mısın bize? İksirle hiçbir şey göstermiyorsun. İksirle hiçbir şey bastırtmayacaksan o zaman ben altında mesela cehennem topu değil cehennem kulesi basarım. Örnek veriyorum. Geliyorum buradan bir tane daha X ayı basarım. Güzel bir inşaatçı boşa çıkacak. Niye? Çünkü babuş biz duvar basacağız. Şöyle toplu bir şekilde artı on ekleyemiyorum. yirmi dört milyona bas. Tekrardan dört milyona bunu bas. Tekrardan dört milyona altını basıyorum. Ve benim için bu hesap bitti gibi bir şey. Şuradan toparla. Tekrardan. Hadi lan bir tane daha bassaydım çok tatlı olacaktı ya. Çok güzel. Bu kısmı da bitirdim en azından. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.